Metin de mi Tunç'ta kaldı dün gece?
Öyleymiş baba ya. Tekin merak etmeyin diye mesaj attı bana akşam.
Kalsınlar tabii Hüsnü. Tunç'u da yalnız bırakmamış olurlar.
Zeliş, Metin'le konuştun mu? Nasıl geçmiş kızlar?
Ay ne meraklısın teyze ya.
Normal kızım. Kendisinde kaç yıldır bir aksiyon yok tabii. <laughs> Gençlere sarıyor.
Ay ilahi Hüsnü.
Başladı be zevzekliğe yine. Gülmeyin aa.
Ama seninki bir giyindi, bir süslendi ki.
Ay kuzum.
Kızın da resmini gördük. Bayağı güzel bir şey.
Hadi ya.
Aman nesi güzel anne Allah aşkına. Bir şeye de benzese yani.
Görümceye bak Suat. Görümceye verdi kızın notunu hemen.
Nereye gitti saçları maçları?
Hayırdır inşallah.
Ha?
Ben bakarım anne.
Ha, hadi sen bak kızım.
Senin densiz arkadaşlarından biridir Suat.
Aşk olsun Hüsnü.
Merhaba ufaklık. Baban evde mi?
Baba, polis geldi.
Hayırdır?
Burası Metin Çoban'ın evi mi?
Evet de ne oluyor?
Metin'e bir şey mi oldu? Ben annesiyim.
Oğlunuz iyi. Ancak kendisi bir olaya karıştı.
Aa!
İsim benzerliği olmasın. İyice sordun mu?
Evet sordum. Ana adı Suat, baba adı Hüsnü.
Yasemin bu şimdi mi söylenir ya?
Bize de geç geldi haberi.
Kim bakıyor peki olaya?
Nöbetçi ekip. Eve giden de onlar.
Bir de memur mu gitmiş yani eve? Sanki isteseler biz getirmeyeceğiz.
Suat ablalar çok korkmuştur şimdi.
Neler oluyor? Anlatsanıza çocuklar.
Hakikaten neye korkmuş Suat abla?
Haberler kötü amirim. Ekipler bizim Metin'i arıyor.
Ne? Metin mi?
Peki sebep ne?
Adam yaralama. Çocuğun biriyle kavga etmiş.
Çocuğun durumu?
Maalesef ağır abi.
Kahretsin.
Mustafa Hoca'yı aradınız mı?
Geliyor hocam, yolda.
İyi, ameliyathane hazır olsun çabuk.
Abi bir şey söyleyin ne olur. Tamer'in arkadaşıyım ben. Nasıl durumu?
Daha bir şey söyleyemeyiz. Sakin sakin bekle. Tamam mı?
Allah kahretsin.
Şu çocuk olmalı.
Genç bir baksana. Sen ailesini tanıyor musun Tamer'in?
Evet, yoldalar, geliyorlar.
Sen de kavgaya karıştın mı?
Ben bir şey yapmadım.
Saklamakla olmaz. Ne olup ne bittiğini anlatacaksın bize.
Cihan!
Songül teyze.
Tamer nerede?
Ameliyata alacaklar.
Ne oldu oğluma Cihan?
Biz de onu anlamaya çalışıyoruz.
Siz kimsiniz?
Polis. Lütfen biraz sakin olun.
Sakin makin olmam ben. Oğlum ne durumda? Biri çıkıp söylesin. Yoksa dağıtırım bu hastaneyi. Taş üstünde taş bırakmam. Anladınız mı? Cevap verin. Ne oldu oğluma?
Yok değil mi bir şey abi?
Ya vallahi bütün sabah haberlerini taradım. Gördün yani.
İnternette bir şey yok mu? Baktın mı haber sitelerine?
Abicim baktım yok işte.
Oğlum hastaneleri falan mı arasak? Adını sorsak belki öğreniriz. Ha durumunu?
Ya söylemezler ki abi.
Abi hem 1000 tane hastane var. Hangi birisini arayacağız ki?
Of ulan of ya.
Abi bir sakin ol. Ne oldu ne bitti bilmiyoruz.
Ya evet ya. Belki adam azıcık bayıldı. Sonra sapasağlam kalktı ya. Ha?
Doğru söylüyorsun. Sen kaçtıktan sonra ne oldu bilmiyoruz ki.
Herif kafasını çarptı diyorum size. Çat diye ses geldi. Kesin ters bir şey var ya. Ne yaptım ben ya? Ne yaptım ya?
Abi. Sen kötü bir şey yapmadın. İki tane hırt sana sataştı. Sen de kendini korudun.
İşte o kadar ya. Sakin olun ya, kapıcıdır. Ali abi, hayırdır?
Ali abi.
Biz de geliyorsun. Niye diye sormayacaksın değil mi?
Abi vallahi böyle olsun istemedim. Ben kendimi savundum sadece.
Şş, tamam oğlum tamam. Biliyoruz biz seni. Bana bak. Aynısını bunların komiserine de anlatacaksın. İtiraz yok. Bak biz de yanındayız. Sahipsiz değilsin, merak etme, tamam mı?
Tamam abi.
Uzat bakalım kollarını genç.
Yavaş ol birader, ne kelepçesi?
Ama komiserim.
Ya bırak sen şunu, sok cebine. Direnme yok, bir şey yok. Biz de geliyor işte çocuk. Abartmayın.
Abi biz de gelelim ya. Ben bırakmam abimi.
Olur olur, hadi çabuk.
Abi, evdekiler biliyor mu?
Biliyor biliyor, herkes biliyor.
Teyze ya hapis yatarsa oğlan?
Ağzından yel alsın kızım, bir dur hele.
Hemen en kötüsünü düşünme ne olur ya.
Tamam tamam Aylin, ara bir şey olursa. Aliler Metin'i almışlar, merkeze götürüyorlar.
Baba ne olacak şimdi?
İfadeyi alacaklar işte kızım. Suat, Suat. Sen de sakin ol biraz. Merkeze gideceğim, gidemiyorum bir türlü. Biraz topla kendini ne olur ya.
Tamam. O çocuğa bir şey olmuş mu? Onu öğren esas Hüsnü.
Bilmiyorum Suat. Son aradığımda ameliyattaydı işte.
Ya çocuğa bir şey olursa, ya çıkamazsa ameliyattan.
Ya anne yeter artık ya, yeter.
Kötüyü çağırıp durma Suat. Bak çocuklar duyacaklar. Duydular zaten.
Tamam.
Abim mi geldi? Gelecek abi. Tamam mı canım?
Hüsnü.
Sen miydin baba?
Ne haber Hüsnü?
Geçmiş olsun abi.
Sağ ol. Rıza baba, ben oğlumu bilirim. O durduk yere kavga çıkarmaz. Öyle bile isteye zarar vermez birine. Yani temizdir kalbi.
Kime ne anlatıyorsun Hüsnü? Bilmiyor muyuz sanki? Hadi. Seni almaya geldik. Hadi toparlan. Hadi geçmiş olsun.
Sağ olun.
Tamam Rıza baba.
Hüsnü, ben de geleceğim.
Dur, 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 dur kızım dur ne olursun. Biraz sık dişini dur.
Dur deme bana Hüsnü. Ne olur.
Yapacağımız orada hiçbir şey yok Suat ablacığım. Yormayın kendinizi.
Evde bekleyelim bir Suat ha? Ha güzelim ha?
Hem ben anlayayım ne olduğunu haber vereceğim sana. O zaman gelirsin nereye istersen. Zeliş kızım bak sen annene.
Baba ara sen de habersiz
Tamam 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 kızım tamam tamam.
Hüsnü ara ama ne olur.
Tamam kızım tamam sakin ol.
Tamam.
Baba.
Kızım.
Abim hapse mi girecek?
Olur mu öyle şey güzel kızım? Abin evine gelecek. Gelecek sana sarılacak. Ben getireceğim sana abini. Üzülmek yok anlaştık mı? Hadi.
Bu hale geldi çocuklar.
Tamam gel ablacığım.
Yok yavrum yok yok yavrum yok.
Nerede o çocuk? O çocuk nerede? Hemen hapse atın onu. Hemen cezasını çeksin.
Tamam lütfen sakin olun.
Ne sakin olacağım ya, ne sakin olacağım. Benim çocuğum hastanelik olmuş, siz bana sakin olun diyorsunuz. Kim o çocuk? Bunu yapan çocuk nerede? Nerede o şerefsiz?
Merak etmeyin, arkadaşlar merkeze götürdü.
Bir de küfür etmeyelim ortalık yerde lütfen.
Oğlumu yaralayan çocuğa nasıl küfür etmem kardeşim?
Allah bilir sabıkalıdır. Hayır değil, tersine çok iyi çocuktur.
Tanıyor musunuz?
Bir abimizin oğlu olur.
Abinizin mi?
Babası emniyetten. Beraber çalışıyoruz. Komiser Hüsnü Çoban.
Oh ne güzel be. Elini kolunu sallaya sallaya çıkar o zaman bu çocuk. Siz onun arkasını kollarsınız. Olan benim Tamer'ime olur ha, öyle mi? Görürsünüz siz.
Macit, nereye?
Ece.
Ne ara kalktın abi sen?
Ne bağırıyor bu adam? Hüsnü Çoban'la ne alaka?
Sorma abiye.
Gel böyle.
Babam nerede abi?
Birazdan gelecek, görürsün aslanım.
Abi, Tamer'den haber var mı? Ne olmuş ameliyat?
Daha haber gelmedi. Şimdi sakin sakin bekle, otur sen. Tamam mı? Sakin ol, adam yemiyoruz burada. Tamam mı?
Tamam.
Aç mısın?
Yok abi, değilim.
Tamam. Acıkınca söylersin. Sen dur, benim biraz işim var, geleceğim. Tamam mı? Hadi.
Tamam abi.
Kız meselesinden çıkmış kavga. Tamer'le arkadaşı arabadaymış. Önünü kesmişler Metin'in. Sokak ortasında girmişler birbirlerine.
Benim Metin mi? Sokak ortasında kavga edecek ha?
Genç çocuk işte Hüsnü. Olabilir bunlar.
Eh be oğlum, eh be oğlum. Elin serserisine ne uyarsın, yürü git işte. Of!
Diğeri nasıl o hale gelmişti?
Çocuk fena düşmüş kavgada. Kafasını vurmuş dediler.
Ya çıkamazsa ameliyattan? O zaman ne olacak? Ha Rıza Baba? Bir şey söylesenize. Hapse mi girecek benim oğlum? Müdürüm.
Aldık abi Metin'i sorguya. Göreceksen gel.
Ne yaptınız Tekin? Oğlum varsa bir haber söyle bak, biz çok merak ettik.
Ver kızım, ver şunu, ver ver. Tekin oğlum, abin nasıl?
Nasıl olsun anne ya? Sabahın köründe aldılar getirdiler. Biz de peşinden geldik, bekliyoruz.
Görebildiniz mi? Nasıl? Çocuğun morali nasıl?
Yok, evden çıktığımızdan beri görmedik. Sokmuyorlar yanına, bekletiyorlar işte.
O çocuk ne olmuş o? Öğrenebildin mi?
Hastanedeymiş. Ağır dediler durumuna.
Ağır mı? Deme oğlum öyle.
Anne!
Of!
Anne yapma anneciğim.
Suat, Suat dur ya, dur.
Anneciğim yapma.
Su getir annene, koş.
Tamam.
Suat, ne dediler, ne dedi Tekin?
Oğlum ne yaptın sen oğlum? Şeytana mı uydun, ne yaptın?
Tamam anneciğim.
İç Suat, hadi kurban oldum.
İç.
Bir geldik hastanede elini sallasan polise, komisere çarpıyor yani. Polis çocuğuymuş. Hesapta kayıracaklar. Sanki gariban var karşılarında. Bana bak. Ne kadar avukat varsa hepsini emniyete yolla, tamam mı? Nefes bile aldırmasınlar o memurlara.
Ne diyor bu ya?
Bırak bulaşma. Oğlun acısından ne dediğini bilmiyor işte.
Hepsinin burnundan fitil fitil getireceğim ben. Almışlar arkalarına devleti, akılları sıra eşkıyalık yapacaklar. Yedirmem ulan. Ben oğlumu sokakta bulmadım, bunlara yedirtmem.
Sen sakin olsana biraz.
Şşş, Onur. Beyefendi, beyefendi. Tamam, siz de uzatmayın lütfen. Şş, Eren. Doğru söyle, nasıl durum? Kurtulacak mı çocuk?
Tam bilmiyorum, ameliyat sürüyor.
İçeriden bilgi almadın mı? Ne diyorlar?
Omurilikte ciddi hasar varmış. Uğraşıyorlar ama zor işleri. Gitmem lazım abi.
Metin, oğlum.
Baba.
Oğlum.
Baba ben bir şey yapmadım. Yemin ederim ben bir şey yapmadım.
Tamam biliyorum. Bana anlatma kendini. Sen benim aslanımsın oğlum. Bir an bile şüphe etmem senden. Anladın mı? Bir an bile, bir an, bir an. Anladın mı beni? Anladın mı?
Hı hı.
Şimdi sakin ol. Şimdi otur burada sakince. Bak oğlum. Burada sana sorular sorulacak. İfaden alınacak. Ne olup bittiyse dosdoğru anlatacaksın.
Tamer nasıl baba? Ağır dediler, doğru mu?
Doğru oğlum, doğru, doğru. Ama sen şimdi bunları düşünme.
Nasıl düşünme baba ya? Nasıl düşünmeyeyim ya? Ölecek mi baba?
Şşş, sakın. Sakın deme öyle, deme, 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 deme. Deme, sakin ol, tamam.
Annemler nasıl?
İyi, iyi onlar iyi, iyi. İyi onlar iyi, herkes iyi. Sen de iyi olacaksın. Sakin ol oğlum, tamam. Ben geleceğim oğlum, ben geleceğim. Sakin ol oğlum, tamam mı?
Tamam baba.
Sakin ol. Allah kahretsin be! Allah kahretsin!
Abi, abi, abi yapma, tamam. Tamam.
Sakin olsana biraz Çoban.
Nereden çıktı ya? Baba nereden çıktı ya? Metin'in ne işi var bu odada baba? Benim oğlum kime ne yapabilir? Allah aşkına ya!
Şanssızlık Hüsnü. Baştan ayağa şanssızlık.
Kim alacak Metin'in ifadesini?
Bilmiyorum.
Başkasına bırakmayacağız değil mi baba?
Müdürüm.
Ben alacağım Metin'in ifadesini. Ne de olsa aile meselesi sayılır. Başka kimseyi karıştırmaya gerek yok. Ben bizzat görüşeceğim delikanlıyla.
Emin misiniz müdürüm?
Savcıyla görüştüm. En doğrusu bu. Siz sadece izleyin.
Tamam.
Aslı mı?
Abimin kız arkadaşı.
Tamer'in de eski kız arkadaşı.
Ondan mı çıkmış peki arıza?
Tabii ondan abla. Metin keyfinden kavga etmez ki.
Yolunu kesmişler abimin. İki kişi saldırmışlar. Ya kendini de mi korumasın bu adam?
Anlıyorum sinirlisiniz. Ama isyan etmenin zamanı değil. Şimdi abinizi bu işten kurtarmaya bakacağız, tamam mı? Bu Aslı dediğiniz kız nerede?
Metin evine bırakmış akşam.
Evi nerede biliyor musunuz?
Hayır ama öğreniriz.
Heh.
Telefon var bende Aslı'nın.
Ara bakalım.
Nasıl yani? İyi mi geçti ameliyat, kötü mü?
Net bir şey söyleyemiyoruz.
Ne demek şimdi bu?
Biz gereken her şeyi yaptık.
Hasta uyanmadan net bir şey söyleyemiyoruz.
Koma mı?
Macit ne diyor? Ne koması?
Bakın daha ümitli konuşmak isterim ama şu an her şey mümkün. Belki birkaç saate kadar kendine gelebilir. Belki komadan uzun süre çıkamaz. Dahası uyanınca vücudunun ne kadarı kullanılabilir o da belli değil.
Sizden tek isteğimiz biraz sabır.
Müsaadenizle.
Allah'ım sen bağışla bana oğlumu. Duydun mu Macit? Sakat kalabilirmiş.
Eh be oğlum, eh be Metin.
İşler kötüye gidiyor abi. Çocuk daha 20 yaşında, hapse mi girecek?
Alo? Tamam. Sen bizimle merkeze geleceksin. İfaden lazım.
Ben de geliyorum. Avukatım da yolda, o da gelecek. İzin vermeyeceğim bu işin üstünü kapatmanıza. Polis çocuğu diye koruyamayacaksınız o iti.
Adam gibi konuş be. Başlarım senden de avukatından da. Kimsenin kimseyi koruduğu yok. Git nereye istersen şikayet et be.
Abi tamam.
Siz de gelecekseniz buyurun.
Geleceğim tabii. Sahipsiz değil benim oğlum.
Buyurun.
Abla siz kusura bakmayın.
Abi hayırdır?
İşin mi yok oğlum senin? Yürü git hadi.
Aslı sensin değil mi?
Evet, siz kimsiniz?
Polisim. Benle gelmen gerekiyor. İfaden lazım.
Ne oldu ki?
Nasıl yani, haberin yok mu?
Neden haberim yok mu? Ne oldu ya?
Neler olmadı ki? Bine de anlatırım. Hadi.
Dün akşam anlatsana biraz Metin. Yemekteydiniz kız arkadaşınla.
Evet. Doğum gününü kutluyorduk Aslı'nın. O sırada bir paket geldi masaya. Tamer'in hediyesiymiş.
Tamer nerede peki bu arada?
Mekanın önündeymiş. Sonradan anladık.
Gündüz de gitmiş, hediye vermiş kıza Tamer. Yanında mıydın sen?
Evet, beraberdik.
Kız almamış hediyeyi.
Almadı. Hatta ne uzatıyorsun? Bırak artık, sevgilisi var dedim Tamer'e. Ama takmış kafayı işte.
Dedikoduyu bırak. Geceye dön.